Ben hazırım.
Ben de geleyim, çıkalım hemen.
Çok trafik var ama.
Hemen hazırlanıyorum.
Tamam.
Alo.
Çok yakışmış.
Gerçekten beğendin mi?
<laughs> Hem de nasıl? Çok güzel olmuşsun.
Ben de beğendim. Ama ya senin hoşuna gitmezse diye ödüm patladı bir yandan. Fotoğrafta o kadar belli olmuyor. Gerçeği daha hoş.
Ya hemen göremeyeceğim. Çıkıyorum şimdi, amcamla holdinge gideceğiz.
Ya. Üf, Firdevs Hanım'ın işi bitmedi bir türlü. Yoksa çoktan çıkıp gelirdim ben. Hala içeride bakımda.
Bihter'in de işi bitti mi?
O bize değil. Hala dönmedi mi eve?
Görmedim ben. Nerede ki o?
Bilmem. Yürüyüşe çıktı zannettim ama. Aa tamam. Annesine hediye bakmaya gitmiştir kesin.
Belki de.
Aslında bizim de müstakbel haznedar çifti olarak ayrı hediye almamız lazım değil mi?
Eh, yani.
Babamla gitmeseydim buluşur bakardık. Erken dönersen çıkarız belki ha?
Bugün vermemiz şart değil. Bence aceleye getirmeyelim.
Sen bilirsin canım.
Bihter, neyin var?
Yok bir şey.
Canım, çıkıyoruz biz, sonra konuşuruz.
Rengin bembeyaz, hasta mısın?
Yürüyüşten sonra vitrin baktım. Çok yoruldum. Tansiyonum düştü herhalde. Başım da ağrıyor biraz. Uzanırım geçer, merak etme.
Emin misin?
Evet. İlaç alıp yatacağım. Akşama bir şeyim kalmaz.
Akşam erken çıkamayacağım ben. Doğrudan oraya gelirim. Behlül eve döner ama. Nihal'le sen onunla gelirsiniz.
Tamam.
Hoşça kal. Hadi Behlül. Aa, Bihter. Aceleden seçemedim ben. Sen akşam için bana kıyafet hazırlayıp holdinge gönderir misin? Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.